Merhaba arkadaşlar, EcoWeb.tr 4. Photoshop dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde resimlere yağmur efekti nasıl verilir sizlere onu göstereceğim. Photoshop'umuz açık. Ben daha önceden belirlediğim resim üzerinde sizlere nasıl yağmur efekti verilir göstereceğim. Resmimizin bulunduğu layer kısmından yeni bir layer açıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Alt kısımda bulunan Create a New Layer'a bir kez tıklıyoruz. Layer'ımız oluştu. Yeni oluşturduğumuz layer seçili konumdayken sol kısımda bulunan Paint Bucket Tool seçeneğini aktif hale getiriyoruz ve resmimizin üzerinde bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açtığımız yeni layer'ın içerisi siyah renkle doldu. Daha sonra Photoshop'umuzun layer'ların olduğu kısımda siyah layer'ımız seçili konumdayken aşağıda Add Layer Mask seçeneğine bir kez tıklıyoruz. Ardından Image, Adjustment ve Levels seçeneğine tıklıyoruz. Karşımızda gelen Levels özellikler sayfasından Options'a tıklıyor ve Target Color ve Clipping içerisinde bulunan siyah ve beyaz renklerimizden beyaza tıklıyoruz. Renk kodumuzu 83, 83 ve 83 belirliyoruz. OK diyoruz, OK diyoruz ve OK diyoruz. Karşımıza gelen bu sayfa Save the new target color as default. Ana renkler olarak kaydedilsin mi diyor. Biz no diyoruz. Bunu yaptıktan sonra bu özellikleri içerisine koyduğumuz layer'ımızdaki siyah kısmı bir kez tıklıyor ve seçili konuma getiriyoruz. Ardından Filter, Noise ve Add Noise seçeneğini bir kez tıkladıktan sonra karşımıza gelen Add Noise sayfasındaki Amount değerini 75 yapıyor ve OK diyoruz. Ardından yine Filter, Blur, Motion Blur dedikten sonra Angle kısmını %160 160 demeyelim. Buna 75 diyelim. Distance değerimiz de bu şekilde kalsın. Bunu 50 yapsak. Evet. 50 oldu. OK diyoruz. Yağmur efektimiz bu şekilde. Bunu biraz daha belirgin hale getirelim. Opacity'yi %85 yaptıktan sonra yağmur efektimiz Photoshop sayesinde resimleri nasıl verilir? Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.